Evet. Şimdi Filmora'nın yeni özelliğini deniyoruz arkadaşlar. Clone Voice özelliği gelmiş Filmora'ya. Girdik. Record consent audio. Hereby confirm that I have all necessary rights or consents to upload and clone voices. I will not use commercially generated content for any illegal. Yani Filmora kullanmayacakmış bizim kaydettiğimiz şeyi. Tüm şeyler kabul ediliyor. Kaydet diyoruz şu anda. Evet, mikrofon bu. 10 saniye and 1 dakika diyor. Recording time must be between 10 saniye ile 1 dakika arasında olmalıdır. Put and set voice cloning diyor. Şimdi buradan bir okuma seçelim ki kedisi için küçük, etkisi büyük. Susam tahin faydaları, evet, en iyisi bu. Tamam, şimdi Allah'ım okuyabilirsek bir yazı okuyacağız. Şimdi geldik buraya, kaydet. Kayda basıyoruz arkadaşlar. Kayda bastık şu anda. Yemeklerde, tatlılarda ve kahvaltıda lezzetiyle kalsiyum, B vitaminleri ve potasyum bulunur arkadaşlar. Your first clone is free and you will save 100 credit. Kaydettiniz diyor. The recording time must be 20 saniye 1 dakika. Emotional accent. Press button and clearly read out the following speaks. Voice 1. One day a monkey rides his bike near the river. This time he sees a lion. Luckily, an elephant comes along. One day a monkey rides his bike near the river. This time he sees a lion under a tree. Evet, buradan clone voice diyoruz. Cloning your voice. Please ensure that your network connection is stable. İnşallah öyledir. İnternet bağlantınız stabil olmalıdır diyor sanırım. Emin olun diyor. Please ensure. İnternet bağlantınızın stabil olduğundan emin olun diyor. Evet, internet bağlantımız gayet güzel arkadaşlar. Bir dakika, şimdi bu bana İngilizce okuttuysa sadece İngilizce mi çeviri yapacak acaba? Benim önceki kaydım ne olacak? İki kayıt yaptım ben. Önceki kaydı beğenmedi mi?
U, U, U. Neyse, dur bakalım. Filmora ilk sesini, ilk kaydınız diyor. İlk klonunuz ücretsiz dedi. 100 kredi verdi. Kendi sesini klon yaptığın sesine 100 kredi nasıl oluyor ya? Kendi sesine niye kredi veriyorsun ki?
Life is like a box of chocolates.
Ne oldu?
You never know what you're gonna get.
O ne lan? Baya güzel ses geldi ha. <laughs> İsim vermemiz lazım. Dur. Rename. My name is Erkan. 1 diyelim biz buna. Erkan 1. Evet. Şimdi bunu bir çevirsin bakalım.
Life is like a box of chocolates.
Evet.
You never know what you're gonna get.
Ne diyorsun sen kardeş? Generate dedik. Scanning, uploading. Ama şeyi de almış ha. Fan sesi de var gibi sanki. Evet. Şimdik. Complete diyor. Bakalım.
Bugün günlerden pazartesi. Şimdi örnek bir ses kayıt yapacağım ve kendi sesimin klonunu çıkaracağım.
Bu ne lan? Çok şey konuşuyor bu. Tuhaf konuşuyor, seni döverim ha. <laughs> Eşekler. Böyle ses klonlama mı olur lan? Bir daha dinleyelim arkadaşlar. Ücretsiz.
Bugün günlerden pazartesi. Şimdi örnek bir ses kayıt yapacağım ve kendi sesimin klonunu çıkaracağım.
Ben böyle mi konuştum? Asla böyle konuşmadım. Benim sesim böyle mi geliyor arkadaşlar? Allah Allah. Gayet güzel ama.
Bugün günlerden pazartesi.
Güzel güzel.
Şimdi örnek bir ses kayıt yapacağım ve kendi sesimin klonunu çıkaracağım.
Tamam. Oldu oldu. Oldu, teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle Filmora size
Life is
şuna tıklasak.
Wondershare, creativity simplified.
Bak onlar sınırsız. Unlimited. Şu.
like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
Your diyor. Tamam, neyse. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bence Filmora işi bayağı şey yaptı, güzelleştirdi. Kanala abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.